üç yüz altmış beş günde çiçekçiler için iki gün var. Düşünün, üç yüz altmış beş gün içerisinde iki gün onlar için bir yılın gelirini kazanabilecekleri, bir yıl rahatlayabilecekleri o iki özel gün. Anneler Günü ve Sevgililer Günü. Diğer günler normal ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bu iki gün pandemi sürecinde sokağa çıkma yasakları, pazar günü kapalı olma ve gece erken saatte sürenin bitmesinden dolayı, e, bu sektörün çalışamaz hale gelmesini sağladı. Bu para kazanacağı iki günde para kazanamama riski sektörü çok büyük bir üzüntüye sevk etti. Ankara Ticaret Odası'nın çiçekçilik ve peyzaj sektörünün üyeleri olarak biz, e, valilik nezdinde girişimde bulunma kararı aldık. Ticaret Odası Başkanımız Gürsel Bey, yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarım ve yine Ticaret Odası adına içinde bulunduğum Ankara Kent Konseyi farkındalık oluşturarak girişimlerde bulunduk. Valilik ve İçişleri Bakanlığı nezdindeki girişimlerimizden sonuç aldık. Ben sizin e, aracılığınızla kendilerine çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize ve İçişleri Bakanımıza. Anneler Günü'nde olduğu gibi Sevgililer Günü'nde de geç saate kadar çalışma, servis yapma ve e, pazar günü açık kalma imkanını elde etmiş olduk. Ve sektörümüz bu destekle, büyük bir mutlulukla yarını bekliyor. Bu çok önemli bir sektör. Neden bu kadar önemsiyoruz bu sektörü? Dünyada yirmi dört milyar pazarı olan bir sektör. on iki milyar dolarını sadece Hollanda karşılıyor. Türkiye bu pazarda sıfır onda beşlik bir etkiye sahip ama üretim olarak, üretim çeşitliliği olarak Anadolu'daki farklılıkları dikkate aldığımız zaman, ürün kalitemizi dikkate aldığımız zaman, istihdam gücümüzü dikkate aldığımız zaman iş gücünü, dünyada bu konuda söz sahibi olabilecek bir ülkeyiz. Birkaç milyar dolar bu pazardan neden e, katkı almayalım? Neden bu pazar içerisinde binlerce, milyonlarca insanın istihdam edileceği bir iş alanı, bir üretim merkezi olmayalım? Bununla ilgili de farkındalık oluşturmuş olduk. Bu sektöre sahip çıkalım ve istihdamın en önemli sektörlerinden biri olan peyzaj, çiçekçilik ve üretim sektörünü ayağa kaldıralım istiyoruz. Ankara Ticaret Odası, yine esnaf odamıza bağlı Çiçekçiler Odası ve Ankara'daki bütün üreticiler, sadece Ankara'da altı yüzden fazla kesme çiçek sektöründe arkadaşımız var. Yine bir o kadar peyzaj sektöründe üretim yapan var. Bu arkadaşlarımız da aynen yiyecek içecek sektöründe olan arkadaşlarımız gibi paket hizmetiyle, uzaktan satın almayla bir farkındalık oluşturalım ve adreslerini ve telefonlarını bırakarak kentteki altı milyon kişinin buralardan satın alma yapmasını sağlayalım ve herkes Anneler Günü'nde olduğu gibi Sevgililer Günü'nde de mutlu olsun. Ankara Kent Konseyi olarak bizler de Ankara Ticaret Odası'nın bu çağrısına cevap verdik. Ticaret Odası'nın temsilcisi olarak burada olduğumuz için Kent Konseyi de bütün bileşenleriyle beraber bu Sevgililer Günü'nde küçük bir hediyeyle mutluluğa paydaş olma ve dayanışmaya paydaş olma sürecine dahil oldu. Ve yarın bu numaraları da ilan ettikten sonra herkes bir sevdiğine bir hediye alsın ve yarın herkes mutlu olsun istiyoruz. Bir etkinlik alanı yaptık şuraya. Çok böyle sade, batı tarzı.
iki bin endemik bitki, iki bin beş yüz endemik. Yüzlerce tür var. Ama biz berberisi biliyoruz, taflanı biliyoruz, ateş dikenini biliyoruz, ardıcı biliyoruz. Dolayısıyla bu bitki canlılığını tamamını tanıtır hale geldiğimiz zaman bütün kamu bu pozlardaki bitkileri almaya başlayacak.